Merhametiyle, sevgisiyle istediği her yeri cennete çevirir. Geç de olsa her ne kadar da Kadınlar Günü'nü geride bıraksak da biz kadınlar yılın bir günü değil, yılın her günü hatırlanıp değer görmek istiyoruz. Kadınlarımıza öncelikle şiddete hayır deyip güvenli bir ortamda can güvenliği istiyoruz. Çünkü kadın anadır, kadın bacıdır, kadın kız evlattır. Bu vesileyle ebediyete irtihal etmiş başta Ulu Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, Kurtuluş Savaşı'nda cesurca her cephede savaşan Nene Hatun, Halide Edip Adıvar, Halime Çavuş ve ilk kadın doktorumuz Safiye Ali, ilk kadın pilotumuz Sabiha Gökçen, tabii ki de Kılıçkaya Beldesi'nde kadına verilen seçme ve seçilme hakkını kullanarak 1930-1932 yılları arasında görev yapmış Sabiha Hanım'ı bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Ve son olarak kadınlarımızı sanatta, bilimde, siyasette daha güzel bir şekilde görmek istiyoruz. Tekrardan günümüz kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna doğru
Elhamdülillah, elhamdülillahillezî ve kâle fî kitâbihi estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illâ mâ sa'a, sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi rabbil âlemin vel âkibetu lil muttaqîn ve lâ udvâne illâ alel zâlimin. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Settar el uyub ve gaffar el zunub olan Cenab-ı Zülcelal vel İkram cümlemize mededü ilahiyet ve lütfu hidayet eyleye. Hak Subhane ve Teala bu meclisi melaikesini cümlemiz hakkında bahis rahmet, sebebi mağfiret ve vesile-i duhulü cennet eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'in vahdaniyet ilahiyesi, samedaniyeti, subhanesi hürmetine, iki cihan serveri, peygamberlerin önderi, aşıkların rehberi, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, rahmeten lil alemin ve şefi'al müznibin, Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Ve Fahri Ben Adem Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz hürmetine, Enbiya Mürselin hürmetine, Evliya Esfiya Etkiya hürmetine, mübarek gün ve geceler hürmetine, Estaizu billah fetekabbelha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar ve muvaffak eyle. Okunması sırasında vakı olan kusurlarımızı affı eyle. Hasıl olan ecir ve sevaptan evvelen ve bizzat Hace-i Kainat, Hulasa Şefii Rüzü Ceza Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin Ravza-i Pak ve Tırnak Muhammediyelerine tarafımızdan fakirane ve acizane ihda eyledik. Rabbim şayanı ikram eyle. Yine hasıl olan ecir ve sevaptan Ali Ezvacı Dahirane
Allah Allah, Allah Allah, illallah. Ölmeden hak bildin ise, muhibbi duydun ise, gel zikredelim hakkı. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, illallah. Allah Allah.
Efendim merhaba.
Merhaba Nusret Bey.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Devlet Su İşleri Bölge Müdür Yardımcısı Mehmet Kalaycıoğlu ben.
Mehmet Bey, ne yapıyorsunuz şu anda?
Yusufeli yeniden yerleşim yerinde açılan yeni mezarlık yerine ağaç dikiyoruz.
Ağaç dik. Diktiğiniz ağaç bu mu?
Evet, mezarlık selvisi dikiyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Güzel yeşillenir. Güzel bir Yusufeli oluşmasına katkıda sağlar inşallah.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Suat Köse. Devlet Su İşleri Yeniden Yerleşim ve İzleme Şube Müdürüyüm.
Efendim şu anda ne yapıyorsunuz burada?
Şu an burada Yusufeli ilçesinin yeni mezarlık yerinde ağaç dikme töreni yapıyoruz.
Evet.
Yeni mezarlık alanımız. Yusufeli halkımıza hayırlı olsun.
Ağaç diktiniz mi?
Evet, gördüğünüz ağacı diktik. Can suyumuzu verdik. İnşallah
Evet.
Yusufeli'ye hayırlı olsun.
Efendim son olarak bir şey söylemek ister misiniz? Tabii bu arada da yeni yerleşim yeri de hızla bitmek üzere.
Evet, doğru. Şu an yeni ilçemizde hem altyapı hem üst yapı olarak hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. En kısa zamanda tamamlayacağız. İnşallah Yusufeli halkını yaza doğru taşımaya başlayacağız.
Çek.
Abi çok da iyi konuşamayız ama.
Müdürüm merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yusufeli Orman İşletme Müdürü Murat Durmuş.
Müdürüm ne yapıyorsunuz bugün burada?
Bugün hem Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle hem de yeni mezarlık alanla ilgili fidan dikme törenindeyiz. Organizasyon paydaşlardan birisi de Orman Bölge Müdürlüğümüz. Emeği geçen tüm kurumlara teşekkür ediyoruz.
Başkanım merhaba.
Siz röportaj mı yapacaksınız Nusret Bey? Hayır. Lütfen. Rica
Efendim merhaba.
Merhabalar Nusret AK Parti Yusufeli İlçe Başkanı İbrahim Alkan.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Başkanım ne yapıyorsunuz şu anda?
Evet, bugün belediye başkanımızın düzenlemiş olduğu ağaç dikme programına biz de teşkilat olarak katılım sağladık.
Gelecek nesillerimize biz büyükler olarak da bugün görevimizi ağaç dikerek yerine getirdik. Buradan bütün hemşerilerimize, ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Başkanım sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Artvin İl Genel Meclis Başkanı Furkan ben. Bugün Yusufeli Belediye'mizin düzenlemiş olduğu yeni mezarlık alanında ağaçlandırma etkinliğine katıldık. Biliyorsunuz biz yarın kıyametin kopacağını bilseniz de elinizdeki fidanı dikin diyen bir ümmet, peygamberin ümmetiyiz. Dolayısıyla biz de bugün bu vesileyle bu alanda elimizdeki fidanları toprakla buluşturduk. Biliyorsunuz Yusufeli zor bir dönemden geçiyor. Bu zor dönemde biz de bugünkü bu güzel etkinlikte hemşehrilerimize bir araya gelerek elimizdeki fidanı toprakla buluşturup yarın torunlarımıza Allah uzun sağlıklı uzun ömürler versin. Mezarlık alanında, hepimizin mezarlık alanında çalışmalarımızı tamamladık. Bu vesileyle de bütün hemşehrilerimize bugün bu güzel pazar gününden saygı, sevgi ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Başkanım merhaba.
Merhabalar efendim.
Başkanım şu anda ne yapıyorsunuz bu bölgede?
Yusufeli Belediye'mizin Yusufeli yeni yerleşim bölgesindeki yeni mezarlıklarda fidan dikimi için buraya katılım sağladık. 1050 fidana Yusufeli halkımızla birlikte fidan dikim yapıyoruz.
Diktiniz mi başkanım siz de?
Diktik. Allah'ın izniyle teşkilatlarımız, biz fidanlarımızı diktik.
Başkanım siz ne söyleyeceksiniz?
Ben buradaki çalışmaların ilçemize hayırlı olmasını, dikilen ağaçlarımızın yaşamasını, gelecek nesillerimize aktarılması en büyük temennimiz. Güzel ilçemize güzel bir alanda kavuşturmuş olursak ne mutlu bizlere. Teşekkür ediyorum.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Başkanım ağaç diktiniz mi?
Diktim.
Hangi ağaç başkanım? Neredeki ağaç?
Şurada çam ağacı diktim.
Evet. Başkanım siz ne söyleyeceksiniz?
Ben bugün yeni yerleşimdeki mezarlık alanındaki ağaçlandırma programına katıldık. Bir de bu programın amacı 8 Mart Kadınlar Günü'ydü. O vesileyle katıldık kadınlarımızla birlikte. Ağaç ektik. Çok güzel bir şeydi. Belediyemizin bu organizasına çok teşekkür ediyoruz.
Ne diyorsun?
Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Başkanım şu anda Yusufeli Belediyesi olarak bir organizasyon içindeyiz.
Evet.
Bunu sizin ağzınızdan kamuoyu duysun. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Tam malum olduğunuz üzere Yusufeli Barajı'ndan dolayı ilçe merkezimiz kalkıyor. Biz de baraj altında kalmayacak Yerlerde bir takım alanlar inşa ediyoruz. Bunlardan birisi de bizim Yusufeli Yeni Mezarlık alanımız. Şu anda bulunduğumuz alan bizim Yusufeli'nin yeni mezarlık alanı. Yani hem altta suların altında kalacak mezarlarımızı taşıdığımız yer, hem de bundan sonraki inşallah mezarlık olarak kullanacağımız alan. Bu alanda bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir ağaçlandırma çalışması yaptık. Yeni ilçemiz kadınlarımız eliyle yeşeriyor temasıyla ve gördüğünüz gibi binin üzerinde ağaç diktik bugün. Ben katılımlarından dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir mezarlık, düzenli bir mezarlık oldu. İmar planlı, aile mezarlığı şeklinde de verilebilecek alanlar çıktı. Ben emeği geçen, katkı veren, başta mesai arkadaşlarım olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ya yenge hanımı konuş, yenge hanımı konuş. Sen mi yapıyorsun, başkan mı?
Başkan isim yaz oraya.
Ya biz ismimizi Yusufeli'nin her yerine yazmışız ya. Nusret abi.
Başkanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanım bir dakikanı alayım. Bir dakika başkanım. Başkanım şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu anda Yusufeli yeni yerleşim alanındaki yeni mezarlık alanında fidan dikimi programına katıldık. Güzel selvilerimiz var, narlarımız var, zakkumlarımız var. Onların dikimini gerçekleştiriyoruz. Bu programa Yusufeli halkı, özellikle kadınları gerçekten çok sahiplenmiş. Bunu gördük, bunu tespit ettik. Ben inanıyorum ki yeni Yusufeli'ne de tabii ki taşınma olduktan sonra kadınların da eli değince burası daha da güzel, daha yaşanabilir bir Yusufeli olacak. Program 13 Mart'ta gerçekleşti. Aslında 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü anısına bir program yapalım diye yola çıkıldı. Fakat 8 Mart tabii ki temsili bir şey. Yusufeli'nin gerçekten emekçi kadınlarını biz 13 Mart'ta hem havanın daha güzel olduğu bir güne denk geldi. Onların şansına bu şekilde burada bir kutlama yapmış olduk. Ben bu vesileyle de bütün annelerin, kadınların, emek veren herkesin Emekçi Kadınlar Günü'nde ayrıca tebrik ediyorum, kutluyorum.
Hazretlerinin ervâhi paki tayyibelerine de ikram eylem. Bütün ehli imanın, ehlullah'ın ve evliyaullah'ın.